Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minima projesinin ağında bir testnet etkinliğine katılacağız. Minima ağının üzerinde bir node kurulumu gerçekleştireceğiz. Minima ağında node kuran kullanıcılarına günlük bir tane kendi token'ından dağıtacağını belirtti. Ee, etkinlik bir süredir devam ediyor ve yirmi bir Aralık tarihine kadar devam edecek. Yani biz üç dört ay boyunca bu node sayesinde arkadaşlar günde bir tane Minima token kazanacağız. Ee, bu arada Minima token değerine gelirsek daha önceden bir özel satışı yapmışlardı. Tanesini otuz sent civarından sattılar. Ee, henüz çıkmadığı için bir değeri yok tabii ki, ancak özel satış fiyatının otuz sent olması değerinin çok çok daha güzel yerlere gelebileceğini gösteriyor. Bununla birlikte Twitter'dan D A O Maker'ı takip etmekte şu an Minima'yı. D A O Maker'ı birçoğunuz duymuşsunuzdur. Ee, güzel bir piyasada gerçekten değerini çok çok güzel yerlere ulaştırabiliyor. Aralık Ocak ayına kadar piyasa birazcık daha düzelirse bu tanesi otuz sent olan tokenlar birkaç dolara çok rahat bir şekilde ulaşabilirler. Ee, biz de belirttiğim gibi şimdilik günde bir tane kazanacağız bu şekilde. Tek yapmanız gereken bu on dakikalık videoyu izlemek. Şimdi isterseniz etkinlik sayfasına geçiş yapalım. Sayfaya geldik. Kayıt linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan kayıt olabilirsiniz. E, kayıt olduktan sonra bir doğrulama maili gelecek. Onu onayladığınızda direkt olaraktan bu sayfaya yönlendirileceksiniz. Buraya geldikten sonra arkadaşlar node kurulumunu hangisinden yapmak istiyorsanız Android'dir, Windows'tur, Mac'tir, Linux'tur. E, bunlardan birisini seçerekten node kurulumuna başlayabilirsiniz. E, ancak arkadaşlar bunlarda şöyle bir durum var. Günde birkaç saat boyunca hangi cihazda aktif olacaksanız onu çalıştırmanız gerekiyor. Ee, biz bunun yerine V P S kullanacağız. Bir sanal sunucu. Bu şekilde bir kez kurduktan sonra bir daha giriş yapmamıza gerek kalmayacak. Bu arada bilmeyenler için V P S şu oluyor. Normalde bilgisayarınızda kurduğunuzda hiç interneti veya bilgisayarınızı kapatmadan sürekli olaraktan çalıştırmanız gerekir. Ee, bunun yerine bazıları bu işlemi yapıyor. Güçlü cihazlar alarak size kendi sunucularını kiralıyorlar. E, aylık bir ücret karşılığında istediğiniz gibi onların sunucularını kurulum yapabiliyorsunuz. E, ancak biz tabii ki arkadaşlar ücretsiz olaraktan yararlanacağız. E, herhangi bir ödeme yapmayacağız. Dünya ünlü Amazon'u biliyorsunuzdur. Aynı zamanda bir internet alışveriş devi. E, bunun arkadaşlar bir V P S sunucu hizmeti var. Onun on iki aylık bir ücretsiz denemesi var. Biz de bugün ondan yararlanacağız. Orada hesap açtıktan sonra, e, direkt olaraktan node'umuzu oraya kurabileceğiz. E, peki ne yapmamız gerekiyor şimdi? Node kurulumu için kişiye özel bir koda ihtiyacınız var. E, onu da arkadaşlar şuradaki inaktif I D kısmından alabilirsiniz. Kendi kodunuzu. E, bunu da ileride kullanacağız. Buradan bakabilirsiniz. E, bunun dışında reward kısmına geldiğinizde burada günlük olaraktan ödüllerinizi görebilirsiniz. Günde bir tane dediğim gibi yansıtılıyor. Ben dün kurmuştum ilk defa. E, bugünkü ödülüm gördüğünüz üzere gelmiş durumda buraya. Bunun dışında arkadaşlar bir de invite link kısmı var. Getirdiğiniz kişi başına da, e, yüzde onluk bir kazancınız oluyor. Burada da onu belirtmişler.
Şimdi node kurulum işlemi için hemen Amazon sunucusundan bir tane hesap açacağız. Öncelikle arkadaşlar bir de şunu belirteyim. Ee, eğer bir masaüstü cihazınız yoksa kurulum yapamıyorsanız Android cihazlarınızdan da kurulum yapabilirsiniz. Buradaki Google Play uygulamasını indirerekten ancak belirttiğim gibi e, günde birkaç saat boyunca çalıştırmanız gerekiyor o uygulamayı. Onu da buradan belirtmiş olayım. Bunun kurulumunun nasıl yapıldığı ile ilgili de bir Medium gönderisi yayınlarım Telegram kanalından muhtemelen bugün paylaşırım. Ee, şimdi hemen Amazon sunucusuna geçiş yapıyoruz. Evet, öncelikle bir Amazon hesabı oluşturacağız. Yine buranın linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Ee, şuradan sağ üst köşeden bir hesap oluştur kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Ardından buradan beş aşamalı bir hesap oluşturma işlemi var. Bunu gerçekleştiriyoruz. Bildiğiniz gibi sıradan bir şekilde mailimizi yazıyoruz. Bir kullanıcı adı belirliyoruz. Ardından devam diyoruz. Ee, E-postamıza bir tane kod gelecek. Onu girdiğimizde ikinci aşamaya geçiyoruz. Adres madres istiyor yanlış hatırlamıyorsam orada. Sonrasında arkadaşlar bir kredi kartı doğrulaması istiyor. Hesap gerçekten bir kişiye mi ait yoksa fake, sahte bir hesap mı diye. Bunun nedenini de tahmin edebileceğiniz üzere bu normalde ücretli bir servis ancak biz deneme süresi olaraktan bir yıllık bir deneme kullanıyoruz. E, bu şekilde fake, sahte hesaplar oluşturaraktan sistemi suistimal etmemeleri için böyle bir şey yapmışlar. Yaklaşık bir dolarlık bir para çekme işlemi yapıyorlar, ardından zaten onu tekrardan iade ediyorlar deneme amaçlı olduğu için. Bu iş için kredi kartınızın mobil uygulamasına bir sanal kart oluşturabilirsiniz veya Enpara gibi bir kart kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir sanal kart olmasında bir sorun yok. Ben o şekilde yaptım, devam dedim. Buradaki beş aşamayı geçtikten sonra hesap oluşturulmuş oluyor ve hesabımıza giriş yapıyoruz. Ardından şöyle bir sayfa gelecek. Hesabınıza giriş yaptığınızda böyle bir sayfa gelecek. Ardından sağ üst köşedeki konsolda oturum aç butonuna tıklıyoruz. Buraya geldikten sonra bu sefer böyle bir ekranı geleceğiz. Yukarıdaki seçili olacak. Buradan tekrardan mail adresimizi yazaraktan ardından şifremizi giriyoruz. Hesabımıza giriş yapmış oluyoruz. Bu şekilde hesabımızın ardından konsolda da giriş yapmış olduk. Ee, siz ilk başta bu sayfayı açtığınızda bu kısım sizde gözükmeyecek. Burayı etkinleştirebilmek için aşağıya doğru iniyoruz ve şuradaki butonu aktifleştiriyoruz. Launch a Virtual Machine kısmını aktifleştirdikten sonra giriş yapıyoruz buraya. Ardından böyle bir sayfa gelecek sizde de. Hemen sol taraftaki menüye tıklıyoruz. Bu şekilde giriş yaptık menüye. Buradan Instance New kısmını tıklıyoruz. Ee, buraya geldik arkadaşlar. Şu şekilde bir node kurulumu gerçekleştireceğiz sizlerle birlikte. Ee, bunun için öncelikle sağ üst köşedeki Launch Instance kısmına tıklıyoruz. Buradaki butona tıkladık. Siz de burada bir de onay isteyebilir. Onu da verin. Ardından Name kısmına istediğiniz herhangi bir ismi verebilirsiniz. E, Minima testnet yazabilirsiniz mesela. Ardından aşağıya indik. Hangi cihazda sunucunuzu kurmak istiyorsunuz diye soruyor. Buradan e, Ubuntu'yu seçtik arkadaşlar. Şuradan Ubuntu'yu seçtikten sonra buradan Ee, bizim için önemli olan şunlardan bir tanesi. Çünkü bunlar ücretsiz sunucular. Aşağıdakiler için bir ücret ödemek gerekiyor. Yanında Free Tier olan kısımlardan birisini işaretliyoruz. Mesela, e, şu yirmi nokta sıfır dördü işaretledik. Ubuntu'yu seçtikten sonra burayı da işaretledik. Ardından aşağıya doğru iniyoruz. Şurası da gördüğünüz üzere ücretsiz. Burayı da hiç ellemiyoruz arkadaşlar. Tek yapmamız gereken şurada bir de Key Pair oluşturmamız yeterli. Ee, bunun için Create New Key Pair kısmına tıklıyoruz. Ee, burada yine istediğiniz herhangi bir isim verebilirsiniz. Burada bir isim verdikten sonra R S I ve P A M kısmını işaretlemiş olarak bırakıyoruz. Buraya dokunmuyoruz. Ee, ardından oluştur dediğinizde size bir tane dosya inecek. O dosyayı bir yere saklayın. Ee, ileride lazım olabilir. Ardından şöyle geliyorum. Key Pair oluşturmuş olacaksınız. Zaten burada da görünecektir. Ee, onayı verip oluşturduktan sonra tek yapmamız gereken şey arkadaşlar şuradaki Launch Instance kısmına tıklayaraktan node'umuzu oluşturmak. Burası yaklaşık bir on on beş saniye sürecek oluşturma kısmı. Oluşturma başarıyla tamamlandı diye bir yazı gelecek ekrana. O geldikten sonra arkadaşlar şuradaki kısma geliyoruz tekrardan. Ee, buradan instance kısmına geliyoruz. Ee, sizde de böyle bir ekran gelecek. Önemli olan şurada running yazısının yazması, yani çalışıyor demesi. Ee, bir beş on saniye sürebilir buranın yazması. Bura oluştuktan sonra hemen kendi instansımıza giriş yapıyoruz şuraya tıklayaraktan. Sonrasında böyle bir sayfaya ulaşmış olacağız. Ardından yapmamız gereken oluşturmuş olduğumuz cihazı giriş yapmak. Bunun için arkadaşlar şuradan Connect'e tıklayaraktan bağlanıyoruz. İlk başta burası sizde aktif olmayabilir. Şuradan birkaç kere sayfayı yenileyin. Ben de yaklaşık birkaç dakika sürmüştü. Eğer hala olmuyorsa arkadaşlar birkaç dakika sonra bu sayfayı kapatıp tekrardan instance kısmından buraya giriş yapabilirsiniz. E, ardından Connect'e tıkladığınızda böyle bir sayfa gelecek. Buradan tekrardan Connect'e tıkladığınızda bir tane komut dosyası sistemine sizi yönlendirecek. Hemen geliyoruz. Buradaki sayfaya geldikten sonra şuraya tıklıyoruz. Bir tane kod girmemiz gerekiyor buraya. Onu da arkadaşlar şu şekilde yapıyoruz. Ben videonun açıklama kısmında hem de yorumları bırakırım. Buradaki kodu gireceğiz. Şur-, şurada görmüş olduğunuz üstteki kodu alamadım. Şöyle. Evet. Kopyalıyoruz bunu. Kopyaladıktan sonra buraya yapıştıraraktan Enter diyoruz. Ardından dosyalar yüklenmeye başlıyor. Uzaktaki bilgisayarımıza. Yüklenme yaklaşık bir on beş yirmi dakika sürebiliyor. Ben de birazcık sürmüştü arkadaşlar. Onu buradan belirtmiş oluyorum. Burada zaten bir yüzde göreceksiniz. Yüzde dolduktan sonra yüklenmiş demektir. Ee, size işlem tamamlandığında şöyle bir ekran gelecek.
Bu ekranı gördükten sonra e, kodumuza devam edebiliriz. E, şimdi kendi kişisel kodumuza gireceğiz. Minima hesabı oluştururken bize vermiş oldukları kodu gireceğiz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Hemen geliyorum. Buraya geldikten sonra şuradaki inaktif I D kısmına geliyoruz. Burada uzun bir kod var. Harflerden ve rakamlardan oluşan, bunu kopyalıyoruz hemen. Ardından bu sefer ikinci koda geliyoruz. Bunu da yorumlara ve açıklama kısmına bırakırım arkadaşlar. Ee, kopyalamış olduğumuz kodu e, buradaki koddaki şuraya yapıştırıyoruz. Hani kendi kodunuz neyse buraya yapıştırdık. Ardından bunu komple alıyoruz şuradaki curl ibaresinden itibaren hepsini aldıktan sonra kopyaladık. Tekrardan bu sayfaya geldik ve buraya yapıştırdık. Enter dedik, gönderdik. Yapmamız gereken tek şey bu. E, ardından zaten yapmamız gereken başka bir şey kalmıyor. Ardından arkadaşlar bu sayfayı da kapatabilirsiniz. E, node kurulumu başarıyla gerçekleşti. E, peki çalışıp çalışmadığını nereden anlayabilirsiniz? Onun için tekrardan Minima sayfasına geliyoruz. Buraya geldikten sonra Reward sayfasına geliyoruz, ödüller sayfasına. E, buradaki ödülün yansıması yirmi dört saat falan sürebiliyor. Ondan buraya bakmıyoruz arkadaşlar. Şurada last ping yazıyor gördüğünüz üzere. Buradaki ping zamanı sizin oluşturduğunuz zaman yazıyorsa işlem tamamlanmış demektir. Buradaki last ping ara ara güncellenecektir tarih olaraktan. Buradan oluşturmuş olduğunuz node'un birkaç hafta, birkaç ay sonra çalışıp çalışmadığını kontrol edebilirsiniz. Burası sürekli güncelleniyorsa bu şekilde günde bir, birkaç saatte bir işlem sorunsuz bir şekilde çalışıyor demektir. Zaten birkaç gün sonra buradaki ödüllerin yatıp yatmadığından da kontrol edebilirsiniz. E, işlemlerimiz bu kadar arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.